Evet. Acaba hangisiyle başlasam? Selda halamla başlayayım. Evet, göster bakalım küre. Selda halamı seçersem neler olacak? Hay. Üf. Selim? Girsene içeri. Öf. Ya kusura bakma Selim, ev biraz dağınık. Evde parti vardı da. Ya çok beklemedin değil mi?
4 sene bekledim Ayşegül.
4 sene.
Tam 8674 kere cep telefonundan aradım ama açmadın.
Ya duydum cebin sesini de cep telefonunu bulamadım bir türlü. Ya şuralarda bir yerde bıraktım ama nerede bilmiyorum. Hayırdır, sen niye aradın beni?
Tam 4 sene önce sana bir şey teklif etmiştim, hatırlıyor musun?
Hatırlıyorum. 50'lik teklif etmiştin.
50'lik mi?
50 yeni Türk lirası. Hatta ben de ihtiyacım olmadığı için seni aramamıştım.
Ayşegül, ben sana 50'lik değil evlilik teklif ettim.
Ne? Evlilik teklifi mi? Sahi mi Selim? Ya hatırlıyorum, o gün parti vardı. Selda halam müziğin sesini sonuna kadar açmıştı. Ben yanlış anlamışım ben. Neyse canım. Geç olsun ama güç olmasın. Tamam Selim, kabul ediyorum. Evet, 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 evet.
Artık çok geç Ayşegül. Ben çoktan evlendim bile.
Ne? Ya inanmıyorum sana ya. İnsan bir haber verir değil mi? Ya cep telefonu diye bir şey var ayrıca.
Ayşegül, ben buraya sana veda etmeye geldim. Eşimle beraber yurt dışına yerleşiyoruz.
Öyle mi? Kimmiş bu şanslı kadın? Bir görelim de tanışalım.
Tabii ki. Hayatım.
Bir de bebek.
Ya Selim, sen Ayşegül'ün hayatta olup olmadığını merak etmiyor muydun? Gördün işte, yaşıyor. Maalesef. <laughs> Ama tabii buna yaşamak denirse.
Ayşegül dur seni kızımla tanıştırayım. Kızım bak, bu Ayşegül ablan.
Ay ne ezik şey.
Ne?
Aa kızım, ayıp.
Ya inanmıyorum ya, korku filmi gibi. Demek ki Selda halamla yaşamam mümkün değil. Bir de Melda halama bakalım.
Evet, bu kitap da bitti. Şimdi yenisine başlayalım. Yok, içim rahat etmedi. En iyisi yukarıya alayım. Evet, şimdi oldu. Her şey yerli yerinde. <laughs> Evet, biraz abartılı bir titizlik olmasına rağmen en azından Selim'i Tuğçe'ye kaptırmaktan iyidir. Baksana neredeyse profesör olmuşum. Etraf diplomalarla dolu. <laughs> Ya zaten Selim bu kadar okumuş ve kültürlü bir kızı hayatta bırakmaz.
Tabii tabii.
Ben Melda halamı seçiyorum Duman.
Dur bir sonunu seyredelim. Merak ettim kimmiş kapıdaki.
İyi peki, sırf senin için bakalım. Selim?
Nihayet.
Kusura bakma beklettim. Ama biliyorsun iş, güç, ders, kitap. Ayrıca evinde düzenli olması gerekiyor.
Biliyorum Ayşegül. Zaten bu yüzden tam 4 senedir beni bekletiyorsun.
Evet, sen de beni bekliyorsun.
Ben de onu söylemeye geldim Ayşegül. Ben artık bekleyemeyeceğim seni. Sana evlilik teklif edeli tam 4 sene oluyor.
E biliyorum, ben de evet dedim. Hatta Selim. Pardon. 14 Haziran 2010 öğleden sonra saat 4'e de randevu verdim. Ya.
İşte ben onu da bekleyemeyeceğim Ayşegül. Ben bana sürekli vakit ayırabilecek birini arıyordum ve buldum. Yarın evleniyorum.
Ne? Ne? Kimmiş o?
Yıllardır ağaç ettin çocuğu, ağaç. Zavallım. Resmen kök saldı toprağa seni beklerken. Ama artık o acılı günler geride kaldı Selim'cim. Seni kurtaracağım. Hadi gidelim.
Kurtar beni Tuğçe.
Bu ötekinden daha da korkunç. Bu durumda ben hangi halamı seçersem seçeyim hayatım kararacak. Tek çarem var. İki halamı yeniden bir araya getirmek.
Yani ya senin hayatın kararacak ya benimki desene.
İyi de nasıl?
Ne nasıl?
Düşün düşün. <laughs>
Buldum. İkisinin de çok sevdiği ve uğruna fedakarlık yapacağı birini bulup başını derde sokacağım.
Eyvah, ne yapacaksın bana? Kuyruğuma konserve kutusu mu bağlayacaksın?
Ya sana bir şey yapmayacağım. Kendimden bahsediyorum.
İyi de senin kuyruğun yok ki. Nereye bağlayacaksın konserve kutusunu?
Ya konserve kutusu falan bağlamayacağım. Başka bir yolunu bulacağım.
Ha, istersen yardımcı olabilirim. Mesela merdivenin kenarında dur, seni aşağı iteyim. Ne dersin?
Ne yaparsam iki halam da işi gücü bırakıp benle ilgilenir. Buldum. Ateş sihiri.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.